Antalya Büyükşehir Belediyesi Finike ilçesinde grup yolu için sathi asfalt çalışması yapıyor. Bu yol iki özelliğiyle ön plana çıkıyor. otuz beş kilometrelik uzunluğuyla hem en uzun projelerden birisi olmakla beraber üç ilçeyi ve dört mahalleyi birbirine bağlayarak oldukça önem arz ediyor.
Şu anda Finike'deyiz. Finike'yi Demre'ye, Demre'yi Kaş'a bağlayan bir grup yolumuz bu. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne ait otuz beş kilometre bu yolumuz bizim. Dağbağ ve bunun yanında Çağman, Belören, Beykonak'a kadar özellikle bu yolumuz gidiyor. Tabii ki Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak biz grup yollarımızın tamamını biz kendimiz kontrolünü yapıyoruz ve olması gereken yerlerden kesinlikle hemen yolumuzun ıslahını yapıyoruz. Şu anda da sathi kaplama olarak asfaltını yapıyoruz.
Yollarımız çok bozuktu. Muhittin Başkanımıza teşekkür ederiz. Yollarımız yapılıyor şu an. Emeği geçenden Allah razı olsun.
Antalya için çalışıyoruz.